Alo efendim, müşterim var. Ne zaman? Bugün mü? Hatta yine açtık bugün bakkal, ay şey, marketi.
Ay ay ay.
Geldiler. Baş belası. Yani ilk müşteriler böyle oluyor. Ben iki üç kere bakkal açtım.
Burada böyle ne var ya? Bir şey bulamadım.
Aa, ikinci müşterimiz bu mu? Ya şu tatlışlığa bakın ya.
Nem.
Aa, anneannem.
Hmm. Da.
Ah, canım bu benim. Hadi oğlum ne yapalım? Marketteki eşyalara bakalım mı? Vay! Bu ne güzel. Şunun gözlerine bak, kıpkırmızı. Kahverengi aslında da kamerada öyle gözüküyor. Al oğlum oyuncağını. Aa, müşterim geldi. Ha, unutmuşum size.
Hayır.
Unuttum. Allah'tan da unuttum. Vay, paralarınız varmış. Hepsi sizin mi paranız? Oo, bugün zengin oluyor. Ne isterdiniz?
Ya bir şey diyorum ama. Çocuğum bunu mu aldı?
O çocuk benim.
Ama
O çocuk benim, tamam mı?
çocuğum dedi.
O çocuk benim ya, benim.
Ya senin çocuğun biliyorum, anladık. Ama abuk sabuk şeyleri aldırtıyorsun çocuğa, haberin olsun.
Onlar marketin eşyalarını verebiliyoruz.
Hmm, tabak. Beğenmedim ama. Burada donat var mı?
Şurada ekmeklerimiz var isterseniz.
Ay buldum donatı. Ha?
Ekmeklerimiz de var isterseniz. Bir tostumuz var. Bir hamburger ekmeğimiz var. Bir de hamburger ekmeğinin şeyi altı.
Altı.
İsterseniz ekmek olarak da kullanabiliyorsunuz.
Ben ben bir şey alacaktım ama adını unuttum.
Krem.
Krem değil. Masum güzel olur. Kremleriniz neredeymiş?
Ee, bir tane doğa doğal kır.
Ha, bunu alayım.
Bir dakika, öbürüne de baksaydınız. Doğal avokado yağlı.
Bunu da alayım. Bunu da alayım.
Bu da e, doğal kiraz çiçeği. Li. Burada da sürpriz bir kutumuz var isterseniz.
Yok, ben bebek değilim.
Kızınız için demiştik.
Kızımız yok benim.
Yoksa bana niye söylüyorsunuz? Neyse, top ister misin? Söyle.
Ay! Bir oyuncak parçası çıkmış.
Çıkmadı. Benim güzel çocuğum çıkardı.
Ama oraları yerine koyacak mı?